Oyunlar size ne ifade ediyor bilmiyorum ama bu videoya girdiyseniz hikayelere ve atmosfere, oyunun size vermeye çalıştığı şeye önem verdiğinizi düşünüyorum. Bu listede size hem bilindik hem bilinmedik 5 oyundan bahsedeceğim. O zaman daha fazla uzatmadan listeye geçelim. Temelinde bir ormanı kurtarmaya çalıştığımız oyunda oyunun geçtiği ormana hayat veren yüce bir ağaçtan kopan bir ışık parçasını oynuyoruz. Ağaçtan düşmemizden sonra Naru ismindeki Ori için bir anne figürü olan karakter bizi buluyor ve büyütüyor. Fakat her şey bu kadar mutlu ilerlemiyor. Bir gün ormana hayat veren yüce ağaçtan ışıklar yayıldığına şahit oluyor ve bir şeylerin yanlış gittiğini anlıyoruz. Ormana hayat veren yüce ağacın gücü tükeniyor. Bu yüzden de orman yavaş yavaş ölüyor. Biz de Ori olarak yüce ağaca gücünü tekrar kazandırıp ormanın hayatta kalmasını sağlamayı kendimize amaç ediniyor ve bu amaçla uzun bir yola çıkıyoruz. Oyunda hikayenin etkileyici olması bir kenara, sanat tasarımı ve atmosfer açısından o kadar iyi iş çıkarılmış ki oyunda her bulunduğunuz saniye etrafı inceleme isteği oluşuyor insanda. Arka planın ve oradan oraya zıpladığınız platformların çizim tarzı resmen içinizi rahatlatıyor. Üstüne bir de bunu mükemmel soundtrackleriyle destekledikleri için oyun oynarken ne geriliyorsunuz ne de sinirleniyorsunuz. Rahat bir deneyim yaşamanızı sağlıyor. Oyun 2D platform oyunu olsa da tamamen hoplama zıplamadan ibaret değil. Oyunda bolca savaştığımız kısım var ve bu kısımlar içinde oyuna bir yetenek ağacı sistemi eklenmiş. İçerisinde çok fazla yetenek bulunmasa da oyundan sıkılmanızın önüne geçebilecek seviyede geliştirmeler var. Hem savaş hem de platform kısmında işinize yarayan yetenekler kazandığımız için oyunda ilerledikçe karakterimizin ufak etkisiz bir ruhtan donanımlı bir ruh haline gelişini görmek de oldukça hoş oluyor. Hikayemiz 1930 yılında geçiyor ve Nora Everhart isimli bir kadını kontrol ediyoruz. Eşi Harry Everhart'tan uzun zamandır haber alamayan Norah'ın evine bir paket geliyor. İçerisinde ekrana yazacağım isimli bölgeyi gösteren koordinatların bulunduğu bir kutu var ve kutunun içinde eşinin fotoğrafları da var. Hızlıca hazırlık yapıp koordinatların gösterdiği bölgeye gidiyor fakat bölgeye gittiğinde eşinin orada olmadığı fakat oraya daha önce gittiğini fark ediyor ve bu şekilde hikayemiz de şekillenmeye başlıyor. Oyunun görselliği detay seviyesinden çok sanat tasarım ve grafik tarzından geliyor. Fazlasıyla renkli, sanki bir çizgi film izliyormuş hissi vermesinden dolayı oynarken hem kendinizi bir çocuk gibi hissetmenizi sağlıyor hem de sıkmıyor. İçerisinde bolca bulmaca bulunan first person yani birinci şahıstan oynanan bir macera oyunu kendileri. Eğer ki oyunu oynarken sadece dümdüz tuşlara basmaktansa zekanızı olaya dahil edip bir yandan da sorun çözme yönünüzü ortaya çıkarmak istiyorsanız tam sizlik bir oyun. Doğum gününde büyük annesinden hediye olarak bir günlük alan küçük kız Isabel Barbara Koch yani kısaca Izzy'yi oynuyoruz. Oyun iki farklı hikayeden oluşuyor. Bir yandan ilk kez günlük tutmayı deneyen bir yazar adayı olan Isabel'siniz, diğer yandan Izzy'nin yazdığı hikayenin ana karakterisiniz. İsmi seçmenize bağlı. Seçebileceğiniz birkaç hikaye seçeneği var ve bu sefer ben Robin olmayı seçtim. Ama ne olarak adlandırırsanız adlandırın Estoria'nın büyülü krallığındaki ateş böceklerinin koruyucusu olacaksınız. Bir ejderha gelip küçük köyünüzü harap ettikten sonra büyük, geniş dünyaya çıkıp kayıp ateş böceklerini bir kez daha toplamak size kalmış.
Grafik ve atmosfer olarak aslında çoğu platform oyunuyla benzer bir içeriğe sahip ama kendine has ufak dokunuşları yapmaktan kaçınmadıkları için sizi içine çeken, yabancılık çekmeyeceğiniz, hızlıca alışabileceğiniz bir görselliğe sahip. Oyunumuz 2D bir platform oyunu. Aşırı ustaca veya karmaşık bulmacalara sahip bir oyun değil. Aslında oyunun tek amacı size bir hikaye vermek. Bu yüzden oynanışından çok derin bir şey beklememek gerek. Ama yine de oynarken sıkılmayacağınız bir oynanışı mevcut. Ana karakterimiz Henry, sevdiği, yıllarca evli kaldığı aşkından mecbur bir şekilde ayrı kalan orta yaşlı bir adam. Amerika Wyoming bölgesinde uçsuz bucaksız bir ormanın harikulade bir cennet bahçesinin korucularından bir tanesi. Her şeyi ardında bırakan Henry, Two Forks ormanına gelip burada yeni bir hayata başlıyor. Tek dostu ise sadece bir telsiz ile iletişim kurabildiği bir kadın Delilah. Korucu noktasında kulesinde yaşamaya başlayan Henry her geçen günle beraber yeni dostu ve patronu Delilah ile uzaktan yaşamaya devam ediyor. Bölgeyi kolaçan ediyor, gizemli bir dumanın kaynağını arıyor. Sarhoş gençleri bölgeden uzaklaştırıyor ve bir de derin bir paranoyanın dibinde hayatta kalmaya çalışıyor. Oynanışı sebebiyle sadece bir yürüme simülasyonu olduğu için atmosfer bu oyunun en önemli kozlarından biri. Kocaman bir haritada muhteşem bir görsellikle resmedilmiş Two Fork bölgesinde gezip dolaşıyorsunuz. Detay aramamanız gereken, sadece tatlı görselliğin tadını çıkarmanız gereken bir oyun. Tek yaptığımız şey yürümek. Bunu bazılarınız kötü veya sıkıcı algılayabilir ama oyunda asıl olayımız telsiz ile yaptığımız konuşmalar ve bulunduğumuz bölgenin atmosferi. Oyunun süresini de göz önüne aldığımızda kısa oynanışıyla fazla zaman olmayanlar için keyiflendirici tatlı bir oyun. 1300-1400'lü yılların Fransa'sında veba ile boğuşan iki kardeşin yol hikayesini anlatıyor. Soylu bir ailenin çocuğu olarak buna uygun yetiştirilmiş bu kardeşler tamamen birbirlerinden uzak büyütülmüş. Amicia hayata dair bir şeyler bilse de kardeşi Hugo gerçeklikten ve dünyadan tamamen izole bir büyütülmüş bir çocuk. Fakat veba kapılarını çaldığında bu birbirinden uzak büyüyen iki kardeş hayatta kalmak için beraber bir yolculuğa çıkıyorlar. Dönemine uygun görselliği ve detay seviyesinin çok iyi olması sizi dönem Fransa'sının atmosferine çok iyi şekilde sokuyor. Gerçekçi görselliği bu tarz hikayelerde önemli olduğunu düşünüyorum. Ki yapımcılar işlerin hakkını vermişler. Oyunu oynarken arada durup sadece manzarayı bile izlerken bulabilirsiniz kendinizi. Ortalama bir saatlik bölümlerden oluşan oyunda herhangi bir savaş aletimiz yok. Kimseyi gizlilik ile gidip bayıltmaya çalışmıyor ya da öldürmüyoruz. Tek yaptığımız ana karakterimizin sapanını kullanarak rakibin dikkatini başka bir yöne çekip tehlikelerden kurtularak hayatta kalmak. Aslında oyunun direkt özeti yürüme simülasyonu olan bir hayatta kalma oyunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Henüz daha kanalım yeni ve büyütmeye çalışıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.